Bu yolun sonu yokuştur deme, dağları aşarız eğer inanırsan. Uyan uyan dostum uyan, koy elini kalbine geç olmadan. Bir olur geliriz üstesinden, her şey mümkün eğer inanırsan. Bir olur geliriz üstesinden, her şey mümkün eğer inanırsan.
Bir olur geliriz üstesinden, her şey mümkün eğer inanırsan. Bugünkü konserin yeri bende, kalbimde bir başka. Çünkü bugün doğa için şarkı söyleyeceğim. Benim de kurucuları arasında yer aldığım Seferihisar Doğa Okulu için söyleyeceğim. Bu okul yararına buradayım, buradayız. Ben öncelikle buraya gelip bu değerli projeye destek verdiğiniz için sizlere teşekkür etmek istiyorum. Yine bu okulun kurucuları arasında yer alan ve bize en baştan beri çok gönülden destek veren Seferihisar Belediyesi Başkanı <laughs> Tunç Soyer'e çok çok teşekkürler. Gerçekten hiç bizi yalnız bırakmadınız, hep yanımızda oldunuz. Gerçek bir doğacısınız. Sevgili Güven, esas sen bizim doğa savaşçımızsın. Biz senin peşinden gidiyoruz. <laughs> Doğa savaşçısı, avatar dostum Güven Eken, seni seviyorum. İyi ki varsın canım kardeşim. Doğamızı acımasızca yok ediyoruz. Gerçekten benim içim kan ağlıyor. Ama hiçbir şey için geç değil. Bence yol yakınken dönmek lazım. Gerçekten Elimizden ne gelirse yapmak lazım. Ben çok küçük yaşlardan beri bir doğa aşığıyım. Hep doğa içinde büyüdüm. Çiçekler, böcekler. Çünkü küçük bir kasabada büyüdüm. Bugün de biliyorsunuz yıllardır Doğa Derneği ile birlikte doğa için mücadele veriyoruz. Uğraşıyoruz ama biliyoruz ki bir başımıza yapamayız bunu. Hepinizin desteğiyle anca el ele verirsek daha başarılı oluruz. O yüzden katılın bize. Doğaya katılın. Çünkü doğa sizsiniz. Doğa sensin. Bunu ne olur unutmayın. Her şey mümkün eğer inanırsanız.
Sebebimden doğmuş oldum seçmeden. Çekeceğim derdim nedir bilmeden. Yüklediğin yükle yıkıldım kaldım. Aman vereceksen akıl verme, istemem. Verme, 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 akıl verme. Vereceksen huzur ver, huzur ver. Vereceksen huzur ver. Azı karar, çoğu zarar diyenler, niye çok alırlar, hep az verirler? Akla ikna olup aşkı üzenler, of, sanma bizden daha mutlu gezerler. Verme, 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 akıl verme. Vereceksen huzur ver, huzur ver. Vereceksen huzur ver. Verme, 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 akıl verme. Vereceksen huzur ver, huzur ver. Vereceksen huzur ver.
Doğanın da bizden istediği bu sadece aslında. Bir huzur verelim şu doğamıza Allah aşkına ya. Yani.
Kârı nereden bilsin zarardan döner. Döneceksen şimdi dön, ben bekleme. Kovulur mu gönül konduğu yerde? Ama vereceksen akıl verme, isteme. Verme, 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 akıl verme. Vereceksen huzur ver, huzur ver. Vereceksen huzur ver. Verme, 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 akıl verme. Vereceksen huzur ver, huzur ver. Vereceksen huzur ver. Verme, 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 akıl verme. Vereceksen huzur ver, huzur ver. Vereceksen huzur ver. Verme, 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 akıl verme. Vereceksen huzur ver, huzur ver. Vereceksen huzur ver.